Bismillahirrahmanirrahim. Sümme ba'dema teyemmene bit tesmiyeti eta bit tahmid. Bu dünkü derste zaten bunu okumuştuk. Üzerinde durmuyor, sadece mana ediyoruz. Sonra diyor ba'dema teyemmenel musannifu yani bit tesmiyeti, tesmiye ile yani bereketlendikten sonra, yani tesmiyeyi söyledikten sonra eta bit tahmid, hamdi getirdi. Fekale dedi nehmedullâhe. Tamam. Biz Allah'a hamd ediyoruz. Niye bu hamdi yaptı? Edaen. Mef'ulleh yapmıştır. Muhtemelen şeye. Fekale nehmedullâhe bunu dedi edaen. Bundan dolayı dedi. Zahir mef'ul lehudur. Bazen bu işi bazen şey ediyor. Bazen bu terkipleri söylüyor birisi, bunlardan birisi. Evet. Tamam. Tamam. Dedi edaen li şükri ba'di ma en'ame aleyhi er-Rabbul Hamid. Şimdi hamid olan Rabbin nimet ettiği bir kısım nimetlerin şükrünü eda etmek için. Öyle değil mi? Nahmedu dedi. Tamam. Şimdi bunu nereden çıkarıyor? Yani musannif bunu nereden çıkarıyor? Anlaşılıyor mu? Yani şimdi şey, fekale nahmedullâhe, yani şimdi şey diyor ya, Kelembevi diyor nahmedullah dedi, bunu şey etti. Yani bunu eda etti. Yani belki nasıl bunu eda etti? Nahmedullah demiş. Yani bizim gördüğümüz hamd etmiş. Şimdi şükri demesi yani buradaki hamdin aslında şükrü de içine aldığını ifade ediyor.
Evet.
Şükrü içine alıyormuş. Şimdi hamd tarifi gelecek. Aslında alıyor. Niye? Çünkü buradaki hamd tevfike karşı yapılmış. Nahmedullah ala tevfiki diyecek. Tevfik bir nimettir. Nimete karşı yapılan hamd aslında şükrü de kapsar. Çünkü şükür nedir? Nimet karşılığında yapılandır. Hem işte nimet karşılığında olsun ister olmasın. Ama şükür birisi sana bir iyilik yapacak ve onun karşılığında şükür edeceksin. Dolayısıyla burada tevfike karşı yapıldığından dolayı, Allah'ın ona vermiş olduğu tevfike karşı yapıldığından dolayı şükür olduğunu anlaşılıyor. Onu ondan çıkarıyor. Ba'di nereden çıkarıyor? Şundan tevfik nimetin bir kısmıdır. Bu nimetlerden bazılarıdır. O zaman ba'di de oradan çıkarıyor. Mefhum? Yani burada hem şükrü hem ba'di aslında musannifi kelamdan çıkarıyor. Çünkü hem burada tevfike karşı yapılmış. Tevfike karşı yapılan hem tevfik nimet olduğu için aynı zamanda şükür olmuş oluyor.
Tevfik nimetlerden bir nimet olduğu için de bazı nimetlere karşı şükretmiş oluyor. Dolayısıyla doğrudur. Yani bu onun ibaresinden çıkıyor. Ve iktidaen, anlaşılıyor mu? Bi üslubil kitabil mecid. Bir de Kur'an'ın mecid, şeref sahibi olan, anlaşıldı mı?
Evet.
Değerli olan kitabın üslubuna da tabi olmak için nehmedullah demiş. Şimdi biz biliyoruz Kur'an şeyi nedir? Kur'an üslubu nedir? Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin gidiyor. He? Tabi üslubu yani yazılı olan üslubu. O inzali üslubu değil. İnzali üslubu korunmamış. Yani mesela bir ayet sonra zikretmiş, önde yazılmış ya da arkada, ortada yazmış, arkada yazmış. Yani bu inzali şey değildir. İnzali üslubu değildir. Yazılı olan. O da tabi yazı, Kur'an'ın ayetlerinin dizilişi zaten tevkifidir. Surelerin dizilişi yine alimlerin çoğuna göre tevkifidir. Bazıları demişler içtihadidir. Ve amelen bima vaka aleyhi icma min selef. Hem de aslında böyle yaparken, yani hamdi getirirken o selefin icma üzerinde icma ettiği. Anlaşılıyor mu? Bima vaka aleyhi icma, yani seleften gelen icma'la da, yani selefin onun üzerinde olan icmaıyla da aslında amel yapmış olur.
Evet.
Yapmış olmuş. Anlaşılıyor mu? Amel yapmıştı. Ve imtithalen, çünkü selef de öyle yapıyor. Yani selef tabi değil, yani çoğunluk öyle yapıyor.
Evet.
Çoğunluk kendi kitaplarına şeyden dolayı, İkdam-ı Subil Kur'an-ı Mecid'den dolayı şey diyorlar. Hamdeyle başlıyor.
Evet.
Ve imtithalen, hem de bunu yaparken yerine getirmiş lima ca'an hadrati risale ma'dinil hamdi ve şeref, yani şerefin ve hamdin asli olan, madeni olan Risalet Hazretinden, yani Risalet sahibi olanın Hazretten gelene de uymuş. İmtisal etmiş, yani ona uymuş. Onu yerine getirmiş. Nedir Resulullah'tan gelen? Yani Hazreti Risale'den gelen nedir? Kullu emrin zibalin lem yude fihi bilhamdilillahi fehuve akta'u. Anlaşıldı mı?
Evet.
Elhamdülillah ile gelmeyen, başlanmayan her şey, her değerli iş akta'tır, yani bereketi azdır.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Bu da mefhum. Başka ne mefhum? Ehrace, bu hadis zayıftır ha. Ama tabi ehrace Ebu Davud, İbn-i Mace, Nesai fi Amel Yevmi ve Leyle, İbn-i Hibban, Darakutni. Anlaşıldı mı? Rivayetleri çok ama zayıftır. Hatta çok zayıf diyorlar. Sonuçta bak burada mesela tabi bu fadail-i amalda bazı alimlere göre mutlak olarak zayıf hadisle amel edilebilir. Bazıları diyorlar şedid zayıf olmayacak şartlar koşuyorlar.
Evet.
Bazıları diyorlar mutlak olarak amel edilebilir.
Hadisi dinê jî aynî zayıf e yan nasıl da?
Besmele. O zayıf da o bundan güçlüdür. Diyorlar o Rivayetleriyle şeye ulaşabiliyor. Başka senetleriyle hasen li gayrihi ulaşabiliyor diyorlar. Ben öyle hatırlıyorum ben.
Belê.
Ama bu daha zayıftır.
Binî de dibêje derheqê hemdê de qisa dike seyda. Ne.
Binî kur.
Evet, vê kitabê.
A seyda.
Na, wa ku me got gişan naha xistiye. Burada dibê İbn Salah dibê hesen e, ewa hemdê.
A hemdê İbn Salah dibê hesen.
Ew na giş derheqê ewa bismillah de giş dibê zayıf e. Ewa
Ya daha zayıf.
Bismillah.
O ji kurê digire nizanim. Benim hatırladığım kadarıyla, baktığım kadarıyla bu daha buna daha zayıf. Öyle hatırlıyorum. Gerçi rivayetler burada çok. Bakarız ona.
Evet.
Tamam.
Evet.
Ben sanki besmele ile ilgili olan bundan daha güçlü diye şey diyordum. Tamam, ben öyle aklımda kalan odur. Bakarız onlara.
Evet.
Tamam.
Evet.
Hulasa demek ki bu hadiste de amel yaparak söylemiştir. Mefhum? Bu bitti. وما يتوهم من التنافي بين الحديثين. Şimdi biz Besmele'de ne dedik? Dedik كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه ببسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Burada ne diyoruz? كل أمر ذي بال لا يبدأ بالحمد لله. Bilhamdülillah, bi elhamdülillah aslında okuyabiliriz.
Evet.
Bilhamdülillah. Bi elhamdülillah olursa yani i'rab-ı mehki. Yani o zaman rivayette nedir? Rivayete göre o zaman elhamdülillah kullanılması gerekir.
Evet.
Ama bihamdillah, Allah'ın hamdi dediğimiz zaman o zaman elhamdü olur, ahmedu olur, nahmedu olur.
Evet.
Bizim şeye uygun aslında bilhamdülillah'tır. Çünkü musannif burada nahmedu kullanmış, şey kullanmamış, elhamdü kullanmamış. Anlaşıldı mı? Yani o besmele de öyledir. Mesela Bismillah dediğin zaman o zaman Bismillahirrahmanirrahim olmaz. Ama bi ismillah dediğin zaman Allah'ın ismi. Yani istersen billahi de.
Evet.
Hulasa şimdi burada ya biz iki hadiste de dedik, bir hadiste dedik besmele ile başlanmayan emir değerli bir iş, bereketi azdır. Diğer hadiste dedi hamdele ile. İkisi yani başlama birisiyle olmak zorundadır. İkisiyle nasıl başlanacak? He? Öyle yan yana ikisi de başta olacak diye bir şey yok.
Evet.
Yani tenafi var burada. Yani onunla başlasan bununla başlayamazsın. Bununla başlasan bununla başlayamazsın. O zaman burada iki hadise amel yapman mümkün değildir. Diyor وما يتوهم من التنافي بين الحديثين. Bu iki hadis arasındaki iki hadis diyor aslında iki rivayet diyor. Bunlar bir kişinin hadisleridir. Yani diyor çünkü hadis olabilmesi seneden değişmesi lazım. O diyor Seyda diyor bunlar aslında diyor, iki rivayettir. İki hadis demesi yani biraz tesamühtür. Anlaşıldı mı?
Evet.
وما يتوهم من التنافي بين الحديثين. Bu iki hadis arasındaki o vehem edilen münafat, çelişki فمحمول فمدفوع.
Belê.
Bu def edilir.
Belê.
إما بحمل البدء في أحدهما أو كليهما على الإضافي أو العرفي. Birisinde ya da her ikisinde bed'i idafiye ya da urfiye hamlettik mi o zaman bu tenafi kalkar.
Mefhum? İdafi nedir? İdafi yani bir şeye nispeten başlaması, başta olması. Yani mesela besmele ile başlaması neye göre? Neye göre başta olması? Yani maksuda göre başta olması. Besmele kitabın amacı olan kitabın konusuna göre baştadır.
Evet.
Aynı şekilde hamdele Şey, hutbededir, yani maksuda göre baştadır.
Hutbede. Evet.
Birisinde idafi dedik mi diğeri hakiki de olsa problem yok. Anlaşıldı mı?
Evet.
Biri evet. Tabi aslında öyle mana diyorlar ama mesela birisine idafi fi ahadima ev kileyma alel idafi. Birisine mesela besmelede idafiye hamledersek maksuda nispeten. Problem yok. Hamdelede o zaten ama hamdelede şey var yani hakiki, yani hiçbir şey ondan önce olmayacak şekilde besmele sonuçta ondan öncedir.
Böyle.
Yani bu sadece besmeleyi idafiye hamlettiğimiz zaman o zaman hamdele mecbur şey olamaz. Hakiki olamaz. O da ancak idafi olur.
Evet.
Anlaşıldı mı? Yani o zaman Ancak mesela yani kat'un nazar anil ityani bihi fil kitap.
hamdele idafi.
Yani Kitaptan bağımsız olarak düşünürsek, yani desek mesela besmele hadisinde idafi kastedilmiş, o zaman hamdelede hakiki kastetse de problem yok.
Evet.
Sadece rivayetlerden okusa problem kalmaz.
Evet.
Desek mesela hamdelede idafi kastetmiş, besmelede zaten hakiki de olsa problem yok. O zaman çelişki kalkar bu açıdan ama aslında pratikte öyle kullanımda kitabın başına bakıldığında bu yani birisine idafiye haml edildiği zaman diğeri hakikiye haml edilebilir diyemeyiz. Mesela kitapta nasıl mesela hamdele hakikiye haml edilir diyebileceğiz.
Evet.
Hakiki olması için ondan önce bir şey geçmemesi lazım. Geçmiş.
Evet.
Anlaşıldı mı? Ama sadece rivayetlere bakarsak birisinde idafi dedik mi problem kalkar. Diğeri hakikiye hamledilebilir. Anlaşıldı mı? Ya ikisi de idafiyse zaten problem yok. Zaten her ikisi de idafidir. Orada zaten problem yok. Ya da örfi üzerine hamletsek. Örfi şeyden biraz farklıdır idafiden. Mesela örfi nedir? Mesela idafi dedik bir şeye nispeten. Bir şeye nispeten.
Evet.
Yani maksuda. Kitabın maksuduna nispeten. Ama örfi şey değil. Mesela birisi sen mesela şimdi bir kaçıncı derste okuyoruz? Belki 8-9 ders oldu.
Evet.
Mesela sen şeyin neresini okuyorsun Kelembevi'nin? Başını okuyorum diyebiliyorsun. Yani baş bedi örfte yani öyle en az mesela hutbe bitinceye kadar bedi sayılır. Belki daha fazlasına bedi sayılır. Öyle olursa mesela örfiye hamle edilse zaten her ikisi de örfen başta şeydir. Mefhum?
Evet.
Ya birisi örfe hamle edildiği zaman diğeri zaten hakkı hamle etse de problem kalmaz ama dediğimiz gibi pratikte değil yine. Sadece rivayetleri düşünürsek. Mefhum?
وإما بحمله على معنى التقديم. Ya da bed'i, إما بحمل البدء في أحدهما وكليهما على الإضافي أو العرفي. O zaten problem kalkar. Anlaşılıyor mu? Ya بحمل البدء على معنى التقديم. Yani كل أمر ذي بال لم يقدم. Şimdi takdim dediği zaman yani maksudun üzerine takdim edilmedikçe.
Belê.
Maksudun üzerine takdim edilmedikçe. İkisi de zaten maksudun üzerinde mukaddemdir. Dolayısıyla problem yok. Ama o zaman onunla idafi arasında çok fazla bir fark kalmaz. Kalır mı? O da yani takdim yani bir nispet ila şeyin düşünülür. Sadece burada ne olmuş olur? Aradaki fark, ona idafi diyorlar. Burada sadece kelimeden takdim dediğimiz zaman zaten o idafelik kelimeden anlaşılmış oluyor. Mefhum? Nedir? İşte niye diyor Seyda mesela? هذا وارد في كتب اللغة لكن يرد عليه ما يرد على الإضافي. Tamam. Mesela على الإضافي والعرفي، الأولى الوجوه هو الحمل على العرفي. Seyda mesela onun için mesela diyor ihtiraz varid oluyor ya. Şimdi Seyda idafiye ihtiraz yapmış. Yani bakalım ne diyor bak. أولى الوجوه الحمل على العرف diyor. Niye? لأنه هو الذي يتبادر إليه ذهن المخاطب عند إطلاق الابتداء. İptida denildiği zaman hemen urfi akla gelir. دون الحقيقي ve ne idafi ne hakiki ne idafi akla gelmez. Bir de idafiye ihtiraz. ولأن الإضافي يلاحظ فيه النسبة إلى الغير وهي غير ملحوظة في الحديث. Şimdi idafide yani bir şeye nispeten dedik ya mesela kitabın maksuduna nispeten. Hadisi okuduğun zaman oradaki başka bir şey yok ki ona nispeten düşünülsün. كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه بسم الله الرحمن الرحيم فهو أقطع. Orada yani كل أمر diyor.
Evet.
لا يبدأ فيه بسم الله الرحمن الرحيم demiyor. Diyor. Yani bir şeyde kullanılmamış ki desek ya yani idafi olarak besmele başlanması. Ya buna ihtiraz ediyor. Diyor takdim de zaten idafi gibidir. Dolayısıyla bu ihtiraz ona da varid oluyor. Anlaşıldı mı? Ne keseydi? Dixwazî seyda ihtiraz bike, wek min ew dike, ez ewqas naxwazim ihtiraz. Seyda pirê xweş in yani. Şimdi necî acaba ew xweş nabêje, em xweş fehm nakin. Yani meriv Xuda hiçbir şey kemeş bê. Ê.
Nereye geldik?
Bede.
Yani tabii mesela bede takdim manasında kullanılıyor mu? Dedi kullanılıyor. Kalu bede bir şey إذا قدمه.
Belê.
Bede bir şey yani onu takdim ettiği zaman. صرح به بعض المحققين نقلا عن العرب. Yani demiş ya bak Arapçada bu da var. Bede kaddeme manasında kullanılır. Yani bede takdim manasında kullanılır. Bu bitti. Gidiyoruz. والحمد هو الثناء باللسان. Hamd nedir? Dille övmektir. Anlaşıldı mı? Demek ki övmek olacak, sena olacak, bir de dille olacak. Mefhum? Yani mesela erkanla, diğer mesela kalple, mesela bir fiille olmaz.
Evet.
Bu şükür aslında onlarla da olur. على الجميل الاختياري, bir de cemil olacak o şey ve ihtiyari olacak. Tabii cemil nasıl cemil olacak? Siz ne anlıyorsun cemilden?
Zatı
He?
Sıfatı yapabilir.
Ben sana hamd etsem sen Allah'ın sıfatı sende yok ki. Sen iyi bir iş yapıyorsun, ben sen ondan dolayı sana hamd ediyorum. Öyle şey alakası yok Allah'ın sıfatlarıyla. Yani cemil, cemil-i şer'i değildir. Çünkü lügat manasıdır bu. Dolayısıyla yani cemil-i ihtiyari yani mahmud ve hamid tarafından eğer cemil görünüyorsa cemildir. Ben bir yerde öyle okudum.
Evet.
Anladınız mı?
Evet.
Yani açıklamıyorlar subhanallah kimse şey etmiyor.
Yani zatı Yok
He?
Mesela.
Ben önce yani cemil yani şer'en en azından cemil olacak. Yani şer'e muhalif olmayacak bir şey olacak.
Seyda burada yazdık ya.
Sadece Mahmud.
للمحمود yazdık ya.
He?
للمحمود.
Kire yazdı.
هو ظاهره belê seyda.
Az sonra.
Ya en sor, en sor. للمحمود هو ظاهره.
على الجميل.
Belê seyda.
المحمود وهو الظاهر.
Evet.
واختيار ليس بملحوظ بالتعريف كما يدل على ذلك عباراتهم. على الجميل الاختياري أي المحمود.
Mahmud sadece cemil kullanmış dike ji bona Allah.
أي للمحمود. Cemil للمحمود. Yani Mahmud için güzel o zahir. Ve ihtiyarın ve ihtiyar ليس بملحوظ التعريف.
Yani burada ne yazdığını bilmiyor o da. Yani yanlış yazılmış. O ihtiyar ondan sonraki ibare hiç okunmuyor. Ey lil mahmudi ve huve zahir. Yani cemil mahmud için zemiliyor. Aslında yani hamd eden mahmud değildir. Yani mahmuda kim cemil görecek? Hamid görecek.
Belê.
Yani muhtemelen burada o Hamid tarafından cemil görünecek. Ya da mesela örfte cemil görünecek. Bir örf, örfte bu cemildir.
Belê.
Yani o mevcut mesela Müslümanların örfünde gayrimeşru bir şey cemil değildir.
Belê.
Bu herhalde örfe göre değişecek. Ben araştırdım, bulamadım. Hiç de düşünmüyordum. Birisi sordu. Geçen birisi telefon açtı. Nasıl aklına geldiyse bir tane de. O herhalde şeydir yani cemil bir yerde okudum diyor Hamid ve Mahmud tarafından cemil olacak. Yani sen bir iş yapıyorsun, sana göre de cemildir. Bana göre de cemildir. Ben de seni övüyorum ondan dolayı. Ben sana hamd etmiş oldum.
Belê.
Bir de ihtiyari zaten ayrı bir şeydir.
Gorî Hamid ihtiyarî lazım ise ama cemil gorî cemil Hamid içinse ihtiyari kaydı gerekiyor mu yine?
Ya cemil zaten o Mahmud'un cemili. Mahmud kimse o fiil onundur. Ama cemili nasıl, cemil olup olmadığını ölçüsü ne? Yani ya ben onu cemil olarak göreceğim sende o fiili. Ya sen göreceksin ya ikimiz göreceğiz. Ya şer'i bir cemil olacak o sendeki o fiil. Ya örfi bir cemil olacak. Bir şekilde cemil olacak yani. Mesela birisi normalde mesela iyi bir zurna çalan. Ben de onu övsem ondan dolayı. Bu hamd olur mu? Ona göre cemildir.
Evet.
Bana göre de cemil olsa bu hamd olur mu? Yani örf olsa desek mesela örfte her örf, her toplumun örfü, örfün içinde şey de var. Mesela itikadi durumları da var.
Evet.
Eğer örf olsa mesela gitmez ama örf değilse sadece Hamid ve Mahmud tarafından cemilse girmesi lazım.
Evet.
Hele bunu bir seydaya sorun.
Yani ölçüye cemil çi?
Yani kime göre cemil?
Kime göre cemil?
Hamid'e göre mi? Mahmud'a göre mi? Örfe göre mi? Şer'e göre mi?
Belê.
Tamam.
Evet.
Hiç değinmiyorlar yani. <laughs> Yani en azından gene böyle biliyorum merhaba yani.
Evet.
Yani ben bir yerde ama okudum mesela bu diyor ey Mahmud. Ama ben bir yerde dedi Hamid ve Mahmud.
Belê.
Ya da Hamide. Sadece Hamid. Ben o fiil sen iyi görmesen bile ben üstün görüyorum ama sana ondan dolayı seni övüyorum. Ama şey olsa Hamid mesela Hamid'e göre olsa Şey de mesela hamde göre olmasa bile bazıları sadece Mahmud'a göre bunu dediği gibi. O zaman mesela ben söylediğim sen onu iyi gördüğünü biliyorum. Ben ondan dolayı sana hamd ediyorum. Yani seni övüyorum. Sen övdüğüm zaman bu hamd olur. Diyor ama tabii o zaman diyor şey olmayacak. Alay şeklinde olmayacak. Alay olsa zaten tehekkum olur. Hamd olmaz. Tamam. Hulasa benim bulduğum bu.
Evet.
Yani bir yerde diyordu Hamid ya Mahmud. Her ikisine ya birisinde cemil var. Birisinde olursa diyordu o zaman bu hamd yapıldığı zaman alay gözüyle değil. Yani kendisi o cemil olduğuna inanmasa bile ama onun Mahmud'un cemil gördüğünü bildiği için ondan dolayı onu övüyor. Dolayısıyla yine hamd olur. Eğer şeyde dalga geçmiyorsa.
Belê.
Ben öyle buldum. Hele Seyda ne diyor? Bir ona şey yaparız. Hulasa dedik ki es-senâ bil lisan el cemil ihtiyari. İhtiyari bir cemil olacak ve ihtiyari olacak. Bana biraz sanki örf daha şey geliyor. Yani bana daha sağlıklı geliyor. Yani Hamid ve Mahmud'un ölçüsü bana çok fazla sağlıklı gelmiyor. He? Yani mesela sen çok çirkin bir şey görüyorsan, şimdi bir de mesela o hamdi görenler de duyanlar da hamd olduğunu anlamaları gerekir. Bu ancak örfe göre cemil olursa hamd olduğunu anlar. Örfe göre değilse yani sadece o kişinin, iki kişinin arasında olması biraz problemlidir. Mefhum? En azından bu kadarını bilin.
Belê.
Tamam mı Mele İbrahim? Bir dakika. Bir de ihtiyari olacak. O cemil ihtiyari olacak. Yani şimdi cemil mesela sen güzel yaratılmışsın. Allah Celle seni güzel yaratmış. Ben de güzelliğinden dolayı seni övsem. Tamam, es-senâ bil lisandır. Ne güzelsin desem mesela.
Belê.
Es-senâ bil lisandır. Alel cemilidir. Güzellik bir cemaldir. Ama ihtiyari değil ki, senin elinde olan bir şey değil.
Belê.
He? Sen o şekilde istemeseydin de yine Allah seni öyle yaratmıştı. He? Mesela bu işte ne gibi? Mesela şecaat olsa biraz şey var. Gerçi o da yani mesela desen Allah vergisidir. O da ihtiyari olmaz. Ama cömertlik her şey Allah'ın vergisi ama insan dahli var onda.
Belê.
Cömertlikte insan dahli var. Mefhum? Hulasa cemil ihtiyari nimeten ister o nimet olsun ev gayra. Yani nimet zaten cemilse zaten nimettir. Yani nimeten vasileten minel mahmud ilel hamidi.
Belê.
Yani bana dokunan bir faydan olsun olmasın.
Belê.
Yani o manada güzel olur o zaman. Yoksa mesela ister nimet olsun nimet olmasın. Zaten cemil her cemil bir nimettir. Nimet değil mi? Yani bir güzellik de bir nimet değil midir? Şey bile olmasa bile, ihtiyari olmasa bile. Dolayısıyla burada Seyda onun için herhalde öyle mana etmiş bak. Nimeten ey nimeten vasileten minel mahmud ilel hamid ev gayre nimet. Yani gayre nimet değil yani gayre nimetin vasiletin minel mahmud ilel hamid.
Belê.
Mefhum?
Çima na la? Şimdi ni'meten ev gayra Seydan dediği gibi mana etmesen o cemil ister nimet olsun ister nimet olmasın. Cemil olup da nimet olmayan bir şey olur mu?
Olur.
Ama cemil olup da sana olmayan bir nimet olabilir mi? Olur. Nimettir ama sana olan bir nimet değildir. İşte Seyda da öyle diyor. Diyor ister nimet yani mahmuddan hamda gelen bir nimet olsun, ister mahmuddan hamda gelen bir nimet olmasın.
Evet.
Yani bir nimettir ama mahmuddan hamda değil. Senden bir nimettir.
Evet.
Sen başka birisine yaptığın bir nimetten dolayı ben seni övüyorum.
Evet.
Evet. Ve şükru, peki şükür nedir? Fi'lun yunbiu an ta'zimil mun'imi bisebebi in'ami. Mefhum? Bir fiildir. Fiil. Yani ister bil lisan, ister bil cenan, kalp, cenan. İster bil erkan, yani bil adab, bil ef'al.
Evet.
Hepsi girer. Şey mün'imin tazimini inşar eder. Yunbiu an ta'zimil mun'imi bisebebi in'ami. İnamdan dolayı. Ve yukal lehu hamdun urfen. Urfen buna hamd denilir. Dolayısıyla febeynehuma umumun ve hususun min vecihin. Tamam. Demek hamdi urfi, hamdi istilahi de demek budur ha. Fi'lun yunbiu an ta'zimil sebebi in'amihi. O söylediğimiz hamdi lugavidir.
Evet.
Yukarıda söylediğimiz hamdi lugavidir. Ama demek hamdi urfi ile şükür birdir. Hamdi urfi aynı zamanda istilahidir. Tamam.
Evet.
O zaman febeynehuma umumun ve hususun min vecih. Yani bu şükürle o söylediğimiz hamd arasında. Bu urfi değil zaten, urfi birdir bunlar. Bu söylediğimiz lugayı hamdle arasındaki ve şükür arasında ne var? Umum hususun min vecih var. Umum hususun min vecih nedir? Bir maddede toplamaları, iki maddede ayrılmaları. Mesela hem bu söylediğimiz hamdimiz nimete karşı değil mi?
Evet.
Nimete karşıdır. Ve tamam lisanladır aynı zamanda. Bu hamd hem hamddir hem şükürdür. Bak burada birleştiler. Peki bu hamdi edip nimete karşı olmasaydı, bize gelen bir nimetten karşı olmasaydı o zaman hamd olurdu, şükür olmazdı. Çünkü illaki nimete karşı. Şükür mesela şey değil de, dille değil de sen bana bir şey yaptın, ben de sana bir şey verdim.
Belê.
Dille şey etmedim, karşılığında sana bir şey verdim. Bu şükürdür ama hamd değildir.
Evet.
Anlaşıldı mı? Dolayısıyla bir maddede cem olacaklar, iki maddeden ayrılacak. Bu bitti. Burada duralım mı, gidecek miyiz? Bu biraz karışıktır. Yani bu gelen buna, yani burada biraz kafa yorar. Ve fi tarifi tasihun o bundan itibaren.
Evet.
Tamam, çünkü burada öyle götürüyor getiriyor Allah'ın sıfatlarına karşı yapılan hamdler. Tamam. Yani zor bir şey değildir. Aslında en sonunda diyeceğiz inşallah yarın. Yani aslında bu söylediğimiz tarif insanların birbirlerine yaptıkları hamdin tarifidir.
Evet.
Şimdi Allah'ı da işi içine katınca çıkamıyorlar şeyin içinde. Şimdi ihtiyari diyorlar, Allah'ın sıfatları ihtiyari değil. E diyor mebden ef'al ihtiyari. Hepsi mebde de değil.
İlmin ihtiyari sıfatla fiillerdeki bir tesiri yok ki. Bazı Allah'ın bazı inkişafidir. Seme, basar. Bunlar hiç şey etmiyor mu? Etmiyor ki. Onun için aslında şey çok güzel bir şey vardır. Yarın inşallah okuruz, bakarız ona. Şimdi uzayacak buna girersek. O şeyin, bu Müsayere'nin, İbn Humam'ın, İbn Ebi Şerif o şey Müsayere şerhinde o diyor aslında bu tarif diyor hem de şey tarifidir. Diyor kullar arasında yapılan hamd. Yani Allah'a olan hamd farklı olması lazım. Bu tarif değil, başka bir tarif olması lazım.
Belê.
Ve ahiru davana.